Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda da çar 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 çurt var. Ve şimdi hazırlanın, başlayalım diyor.
This is so lame.
Tak. Tak. Doçix.
Going in at the deep end, my dudes.
Evet, arada bir fısıldama oldu. Karakterlerin Allah'ını söyleyeyim. Anam güçlüymüş o. Ah Leyla, ah Leyla. Godzilla sen Godzilla'sındır lan. Ve arkadaşlar, yanındaki konuğun bazı videolarda olmasını istiyorsanız kanala, ay yani bu videoya yüz like gelmesi lazım. Gelirse videolarına koyarım.
Let's dive into this splashy showdown.
Ee, şimdi bence başka karakter seçelim. O gibi.
Oh, escape from the streets.
Aa, bu arada o demişken oyuna Subway Surf işbirliği gelecek. O zaman onun bu opesini alabilirim bak. Bir sürü kutu da açarız.
O to the L to the L I E representing the Skate Beats family.
Ey George, versene borç. Olmaz mı? Kıl bende de yok.
I bring the flavor.
Ay. Ateş. Ne yapıyor lan bu? A F K mı kaldı? A F K. O anam görmedim.
Reaching, dog.
TikTok. TikTok severim. TikTok. Ya oyun Subway Surf işbirliği çok iyi olacak da. Arkadaşlar, Trinka niye? Daha yeni geldi karakter. Abicim niye başardı? Hemen getirirsin.
Ooh, too fresh.
Aa, çok be.
Watch me pop this ollie fam.
Vurma vurma, vuracak. Yardım et kanka. Teşekkür ederim enayi. Teşekkürler.
Oh, you just got ollie, bro. Ollie in the house.
Ali Ali. Bu Subway Surf'teki Jackie karakterine benziyor. Hoş geldin yavrum. İyi mi yaptın?
Oh, you just got ollie, bro.
Then pop this party fam.
Tokalladım kendimi çünkü çok mutluyum. Ana dostum geldi. Lan oyun bozuldu arkadaşlar. Ben bir bakacağım. Kos Aga benim bu bozuldu ya böyle.
Yeah, catch me if you can, fool.
Evet bakıyoruz.
I'm only here for the trophies.
Şeytan emzizi çıkarmışım. Şeytan ofis. Şeytan Willow. Melek Cin. Melek Max. Kara Melek Colt. Işık Meleği Colt. Fedai Mac. Bunları çıkarmışım. Arkadaşlar ben de oyun bozuldu ya. Evet. Mortis var burada.
I might be small.
Ya arkadaşlar ya. İnşallah çıkartırım ya. Oli kostümünü. Onu çok istiyorum. Ama etkinlikte en iyi kostüm. Ya hiper şarj kostümü var Poco'nun ama o biraz bok gibi. Onu alırsam ben üzülürüm. A a a a a a.
I'm off my game today. Not a cloud in the sky, time to make some ballers cry.
Ay. Ay, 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 ay. Evet arkadaşlar şimdi başlayalım. Başladık bro. Stars'a başladık. He bu arada şarkı meselesi de Kasım'da. Arkadaşlar bunlar bana. Lan sana zaten kostüm gelecek. Mutlu olman lazım ustu. Ananım. He bu arada ben öbür bro Talk'un hepsini biliyorum. Abo! Yeniyorduk be. Hadi ateş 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 ateş. O yani. Pim yenemezsen yok. Ateş kardeşim. Hı, bu ne lan, bebek oyuncağıydı. Dur, tuzak olabilir mi? Ele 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 ele. Sesimi değiştireyim. Ana! Ölüyordum. Teşekkür ederim Ateş.
Lan sana da kostüm gelecek. Bana ne? Şaka yapıyorum. Sinirli olmasın bir anı. Ama bir şey diyeceğim. Ben ulti atınca böyle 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 bir şeyler çıkıyor. Bin altı mı? Ben nasıl altmış savaş kazandım? Yuh anasını. Wow, bin doksan altı kredi. Ya arkadaşlar ben karıştırıyorum bunları. Ee, Star Drop. Şimdi başlayalım. Bekliyoruz. Heh. Ay ay ay. Demet ablam hoş geldin. Trank nerede? Anayı yedik şimdi. Ee, şamar yedik biz. Trank var oyunda. Trank biliyorsanız çok güçlü. Ya hemen Brawl Talk gelmesin ben beklemiyorum arkadaşlar. Şimdi size nedenini anlatayım. Ben Brawl Talk'un bütün kostümlerini, karakterlerini biliyorum şu an. Ben Brawl Talk geldiğinde ben böyle olacağım. Ee, tebrik ederim. Ben kendime tokat atarım ha. Arkadaşlar bugün efsane bir karakter çıkartırsam kendime bir gün yüz tane tokat atacağım. Efsane çıkarsa ve bu videoya yüz like gelirse yaparım onu. Ve yüz kere K K Eymen de derim. Yaparım bunları. Yaparım arkadaşlar, yaparım. Ama yapmam için kanala like atıp abone olmanız lazım. Bir de ne oldu lan bana? Anlatırken yanlışlıkla bütün sülaleyi öldürdüm. Ya bunu da öldürdüm. Gel bakalım. Onun kaçtı. Dalga geçerken kaçtı. E oradan da vururum. Arkadaşlar şu an var ya ölümsüz. Bu ne lan? Oğlum, sana ne yaptılar lan? Senin şamarı mı yedin? Kimden yediyse o. Kimden yedi acaba şamarı?
Ya oğlum ben niye bu maçta bütün sülaleyi öldürdüm? Evet şimdi Leon seçelim. Ah yok. Aga ben Spike çok iyi oynuyorum ya. Ama Turango'na gelsin. Bu arada oyunun yüzüncü karakteri de bedava olacak. Yani bu çok güzel bir şey. Ya bir de ben Brawl Talk'un gelmesini beklemiyorum. Bekleyelim. Evet galiba yani kardeşim karakter çıkardı çünkü bekliyor. Ama ya arkadaşlar ben hep bu arada arkadaşlar benim favori karakterim Dog yani. Hiç yorumlara yazmayın. Profilim Kenji. Ya ben profilimi değiştirsem mi acaba lan? Belki değiştirebilirim. on like gelirse değiştiririm profilimi. Anam. Ya la ilahe illallah, la ilahe illallah. Öldük ki. Bak dedim öldük işte. Bakalım kaybetme animasyonu neymiş bunun? E patlamayacak mı? Patla lan! Ezik.
I could do this if I wanted to.
Sus. Ha, şimdi nane yediler. Uy, zebani bul var bir tane. Gizemli kostüm bu arada zebani bul. Nereden anladın derseniz spreyi neden var? Var ya o destansıysa arkadaşlar bana söyleyin çıkartan varsa. Aa burada. Drone şeyim varsa kaçayım ben. La ilahe ana. İçinde de var kaç. Ama yirmi dört canı var lan adamın. Nasıl başardı?
Süt kaşar, süt kaşar. Kahvaltıda yiyen yaşar, dostumla yiyen yaşar. Hadi öldür onu Edgar, doktor Edgar. Doktor beni muayene etsene, muayene. Aferin lan doktor. Gel buraya. Bak ben Surge ışık yılıyım. Tamam, böyle bıçağı saplarım sana.
Lol.
Ne demek istedin şimdi? Anlıyorum lan bunu beni. Lan hoş. İzliyor mu acaba? Yukarıdan mı izliyor mu? Lan sinirlendi lan, duyuyor mu beni? Gümüş. Ya oğlum Cordelius'un gümüşünü ben hiç görmedim. Bak ilk defa gördüm. Ben şimdi Cordelius'la çok oynayan bir insan değilim. Ya kromika, kromatik. Tit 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 tit. Süt kaşar, bu süt kaşar, kahvaltıda yiyen. Ha, al onu, öldürürsün be. Lan! Arkadaşlar, Colette ve Edgar ee, arkadaş mıydı? Colette öldürdü onu. Ya benim ultim çok... Arkadaşlar benim ultim de... Gözlüklerimi çekil, önünden çekil. Görmediğim şeyleri hiç sevmem. Frigo, kamerelo. Çok kolaydı. Deprem mi oldu? Arkadaşlar deprem mi oldu? Anlayamadım lan, bakayım kostüm vermiş mi? Arkadaşlar benim şeylerim bozuk, üzgünüm ama. Çıkmamış. Sir bu bu bu. Bak bıçağı saplayayım mı sana? Hayır abi. Başladık bu start'a. Arkadaşlar bakın. Şu tarak Mortis'i almayın. Ama öyle süs olarak animasyon aldım. Yani vuruş animasyonu yok. Duyanlar duydu artık. Alamıyorum. Kahvaltıda yiyen yaşar. Öldü. Ya arkadaşlar Dogu niye sadece ben niye oynuyorum? Bir de bunlar. Ben bunlar var ya. Arkadaşlar. Bir daha vur bakalım. Arkadaşlar bir şey oldu daha demin. Yemin billah. Oğlum gel buraya, ben sinirlendim bak sana. Aa.
Ulti atamadı. Ya kanadım gitti. Kanallarımı. Kanat dediğim şey. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Tabii. Oha dört. <laughs> Daha demin fena vurdum o adamı ama. Gözlüklerimi çekil önünden çekil kardeş. Hayır. Tebrikler. Ya arkadaş ya. Mo. Ne oluyor lan? Trambik Cable. Arkadaşlar ben bu kardeşle ileride şey de yaparım. Öyle kapışırız. Ama inşallah yaparız. Yenirim. Ey George. Oğlum, bu kardeş vallahi iyi lan. Ama Little Robin niye efsane değil? Acaba onun yüzüncü karakter nasıl olacak lan? Ya ölme. Ya abi ben bu işi delireceğim ya. Delireceğim ya. Vurdum bildiğin koltuğa ya. Şaka şaka. Masaya da vuralım. Şaka şaka. Bu, bu ses ne? Ey George. Neyi seçsem? Leon seçeyim. Ya Trank oyuna eklen, Trank oyuna eklen. Aa yani üç gün kalacak, ondan sonra iki gün, bir gün, sıfır gün oyuna geliyor. Protokol bir gün kalıyor.
According to plan. Brawler gets brawler.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir. Şaka şaka. Let's go Barley. Göster nerede? Buradan gidiyoruz. Adamsın lan. Sahte Leon. Sahte Leon şüpheli. Uy, bu çok güçlü. Dikkat et buna, bu çok güçlü. Karla sataşmayın. Karla sataşmayın. Sataşma, hayır hayır sataşma. Sataşmayın, şu karlı olan çok. Ay. Ya abi ben Leon'un çok sıkıntı neden? Oğlum bak. Cordelius, Tanju, Tanju'yu seçeyim bari. Arkadaşlar bu mu? O ret ret gitti. Ya bu ya bu daha güzel olmuş. Bu destansı ama bence bu daha güzel ya arkadaşlar. Işın kılıcı var falan ama. Aha. Ta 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 ta. Koltuğa vura vura. Şaka şaka yere. Eee kim izliyor beni? Acaba yirmi üç kızıya mı, siz onu bilmezsiniz. yirmi üç kızıya olsun lütfen. Eee, gel buraya. Ben onu yakalarım. Gel buraya. Kankam sen sataşma bak. Bak sen sataşma. Ha, acıdım be. Lan benimki nerede lan? Onu unuttuk. Kavanozdan yeni mi çıktın? Kavanozdan yeni mi çıktın? Ay akıcı bakıcı bakıcı. Lan bak bana geliyor. <clears throat>
Even monkeys work from trees.
Arkadaşlar biz niye ikinci olduk? Ya ben şunu Ben her zaman koltuğa vururum abi.
O sırada yanında koltuk var.
Don't start believing.
Ay be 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 be. Ah lelelo ah lelos. Ya arkadaşlar şunu hiper şarjı bayağı güçlü olacak ya. Onun hiper şarjı gelsin var ya direkt alırım. Bir de Wasabi gücü var. Of. Ama Wasabi güncellemesi niye gitti? Arkadaşlar deprem oldu arada ya ben. Ses geliyor çattan. Deprem oluyor şaka şaka. Bak arkadaşlar bu aksesuar ne işe yarıyor? Nerede bir eleman bulayım? Bir eleman bulayım. Bir eleman, bir eleman. Ha, bulduk. Oo, burada dolu. Bakın dondurduk arkadaşlar.
That was positively embarrassing.
Ama biz o... Ay! Ay! Önüne bak lan. Ya arkadaşlar. Evet, son iki maç yapalım. Sonra biter.
You cannot outrun the desert.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Ben Crow mu? Arkadaşlar Crow mu Kit mi?
Rules are my secret weapon.
Ben o Meeple seçti. Belli çünkü sesinden anladım. Başladık. Kuru kafalar var. Kuru kafalar. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allah ekber. Dursun yazıyor bak. Ya agar. Dursun yazdı be. Onları. Niye sarıya basmadım Meeple? Ama ona ne denir? Tekrar mı oynanır? E, bu maçtan sonra e, Maple be hittable. La ilahe illallah la. Ya Dogu unuttular sanmayın. Byron'u unutmadılar. Ona kostüm eklediler. Yeter mi? Hiper şarj eklediler. Benim teorim öyle valla. Öyle olabilir bak. Ama bir ihtimal öyle. Ama öyle hiper şarj gelir çünkü. Ve bro, bu arada Brawl Stars'ın paylaştığı resmini göstereyim videonun sonunda.
Yani Subway Surf. Ama yani Supercell olmadı ama. Olmadı. Dur. Arkadaşlar sesli sohbet gelecekti. Acaba gelir mi? Unuttular mı acaba? Supercell bak bu videoyu izle unutma. Anacığım. Bu ne lan? Orada diyor ki ne yapıyor lan bu salak? Ben de gideyim mi? Hey cevap ver. Ben de gideyim mi? Ben de gideyim mi? Gitmemi istemiyorsan üzüntü yap. Ne? Ee, ya oğlum ya. Sen beto. Olmaz. Hayır. Hayır. Gidemem. Adam ol. Burada mı acaba? Son. Ya arkadaşlar son yarışmacıyı bulamadık mı? Ha, buldum buldum buldum. Gel burada. Gel. Gel burada. Son yarışmacı şimdi. Ya bu arada bu turda hiç ölmedik arkadaşlar. Efsane bir şey. O orada ölür ki. Ha ne yapacağım? Arkadaşlar şimdi Brawl Stars'tan çıkalım. Açalım. Ha şimdi ben size şeyi göstereyim. YouTube'dan. Bakın arkadaşlar. Bunu Brawl Stars yolladı. Bakın yollayan kişinin de göstereyim. Bakın arkadaşlar böyle bir bu, iki bu. Böyle Brawl Stars. Bro, bakın Brawl Stars. Ve bu arada bu videomuz bu kadar olsun. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki video görüşürüz. Bay bay.